Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evrim ben. Başak Burçlarına bakacağız. Mayıs ayında Başak Burçlarını neler bekliyor? Sistemin mesajı nedir? Bunları anlatıyor olacağım sevgili canlar. Öncelikle üç tane kart çekelim buradan. Bakalım hangi güzel enerjiler sizlerle birlikte olacak. Şöyle enerji kartlarımızı yayalım. Ve üç tane kart çekelim. Evet, kartlarımızı açıyorum. Yazgısal karşılaşma, göklerdeki ustalar ve altın tutan kadın geldi. Arkadaşlar şöyle çevirirsem sanırım daha iyi olacak sizler için. Daha iyi gözükecek diye düşünüyorum. Ee, sevgili canlarım, Başak Burçları Mayıs ayında arkadaşlar yazgısal karşılaşma. Şu anda hayatınızdaki kişi sizin tamamıyla kadersel <clears throat> olarak e, karşılaştığınız, evleneceğiniz kişi olabilir. Belki de evlisiniz bu kişiyle. Şu anda olan her şey, yaşanılan her şey çok kadersel diyor. Yani bu kişi sizin alın yazınız diyor. E, bu kişiyle buraya gelip burada görüşmek, evlenmek için söz vermişsiniz. Eğer hayatınızda kimse yoksa ya da uzun zamandır size adım atmıyorsa, biliyorsunuz tam güneş tutulmasından sonra yeni enerjiler geldi. Şöyle ışıktan pek gözükmüyor ama heh, yeni enerjiler geldi. Bakın yedi sayısıyla, yani tamamıyla mucizevi bir şekilde bu kişiyle karşılaşacağınızı ve bu karşılaşacağınız kişinin de sizin ruh eşiniz olduğunu söylüyor sevgili canlar. İkinci kartımız ise tamamıyla metafizik bir kart geldi. Göklerdeki ustalar kartı. Arkadaşlar burada çok fazla korunduğunuzu, kollandığınızı e, tamamıyla hissedeceğiniz bir ay var. Gerçekten korunuyorsunuz ve burada dilekleriniz çok güzel bir şekilde arşa ulaşıyor sevgili canlar. Hiç merak etmeyin. E, çok güzel niyetleriniz, dilekleriniz var. Bu göklerdeki ustalar kim arkadaşlar? İşte Allah dostları, peygamberlerimiz, meleklerimiz, size işte böyle yardımcı olan, sizi koruyup kollayan, eğer vefat etmiş olan atalarınız varsa onlar tarafından korunup kollandığınızın ve çok olumlu bir şekilde de içinize huzur geldiğinin çok farkında olacaksınız bu ayda. Ve dilekleriniz dediğim gibi sadece size özel değil, aslında kolektifinde hayrına olacak çok güzel dileklerinizin gerçekleştiği anlasır. yedi rakamı ve yedi rakamı sevgili Başak Burçları gerçekten yedi mucizevi rakamdır. Bakın ilahi sistemde yedi rakamı mucizeler demektir. Çünkü yedi çakra vardır, yedi nefs mertebesi, Dünyanın yedi harikası, gerçi sekiz dokuz da bulundu ama sonradan e, yedi kıta, yedi coğrafya, e, aklınızda sayabileceğimiz her şey, yedi yersel, yedi göksel e, boyutlar, e, her şey yedi ile oluşur sevgili canlar. E, burada işte dünyanın da yedi günde kurulduğuna inanılır. E, bu şekilde yazar kutsal kitaplarda, Tevrat'ta. E, yedi o yüzden çok önemli ve kutsal bir rakamdır. Mucizeler rakamıdır arkadaşlar. yedi artık oluşumun tamamlanmasıdır. İşte burada oluşumlar tamamlanmış ve hayatınızda tezahür edeceği bir aya giriş yapmış bulunmaktasınız diyor size kartlar. Ve altın tutan kadın arkadaşlar. Bu ayda e, sizler çok güzel e, paralar alacaksınız. Eğer beni dinleyen kadın arkadaşlarsa bu güzel kadın arkadaşlar. Arkadaşlar elinizde hiç ummadığınız yerlerden güzel paralar geçecek, yatırım yapacaksınız. Bu paralarla bir iş kurabilirsiniz, işe girebilirsiniz. Ee, ve böyle bolluğun, bereketin akacağı bir ay olacak. Eğer beni dinleyen erkek arkadaşlarsa e, gayet zengin, varlıklı bir bayanla evlilik yoluna girebilirsiniz. Aynı zamanda bu bayanla iş kurabilirsiniz. Bu kişi sizin anneniz, teyzeniz, ablanız gibi bir kişi olabilir. Bu kişiden maddi destek görebilirsiniz. E, finansal kaygılarınızı çözecek ya da hayatınızda e, bu şekilde maddi varlığı olan bir bayanın tezahür edeceğini de kartlarımız bize enerjileriyle söylüyorlar arkadaşlar. Peki bunları şöyle alalım. Şimdi tarot kartlarımızdan bilinçaltınızda olan ve olacak olan Mayıs ayında sizler için enerjilerinize bakalım. Öncelikle iş diyoruz. İş ve kariyer. Şöyle aça aça gideyim. Sanırım gözükmüyor. İş, kariyer. Para. Güzel. Ve aşk diyelim arkadaşlar. Yine aşk da olmazsa olmazımız. Aşk.
Evet sevgili canlarım, şimdi yorumlamaya geçelim. Şimdi ilk baştaki enerji işle alakalı arkadaşlar, bir kapanma dönemi yaşamışsınız. Sanki bir türlü işleriniz açılmamış ya da istediğiniz gibi gitmemiş. Ee, böyle ya da hayatınızda bir ortak ya da bir şeytan etkisi ya da bir blokaj da olabilir arkadaşlar. Ee, bir kişi ya da sizin kendi kayıtlarınızda bir blokaj varsa bu blokajların etkisiyle bir türlü işleriniz yürümemiş arkadaşlar. Yani işe gireceksiniz, belki giremediniz, para kazanacaksınız, belki kazanamadınız. E, iş ve kariyerle alakalı yükseleceksiniz, belki yükselemediniz. E, ya bir kişi ya da kendi blokajınız nedeniyle e, bunca zaman bir takım kapanmalar yaşamışsınız. E, burada da özellikle dört vade veriyor arkadaşlar. dört ve beş vade. iki bin on dörtten beri olabilir, iki bin on beşten beri olabilir, dört aydır olabilir, dört haftadır olabilir. E, bu rakamlara da dikkat edelim. Ama burada çok güzel yeni bir başlangıç var. Ve bu da seveceğiniz bir iş arkadaşlar. Bakın kupası resmen kalbinizden böyle e, akacak olan, çok isteyeceğiniz, içinizden gelerek yapacağınız burada bir iş ve kariyer başlangıcınız var sevgili canlarım. Ben çalışıyorum diyenler ise, zaten kariyerim var diyenler ise o zaman da işlerinde ve kariyerlerinde mutluluğu yakalayacakları, sevinç, heyecan ve kalpten e, istedikleri şekilde yükselecekleri bir e, Mayıs ayına giriş yapmışsınız sevgili canlar, giriş yapmışlar. Peki e, para anlamında nasıl arkadaşlar? Bakın parada da yine bir para kralı geldi. Bu da bayan arkadaşlar için hayatınızda bir para kralının size bu ay yardımcı olacağını, e, elle tutulur, gözle görülür, güzel, manevi değeri yüksek bir şeyler vereceğini, belki hediyeler, belki altın, belki para, e, belki yatırım anlamında size yardımcı olacak bir kişi. Burada da bir altın tutan kadın gelmişti. E, erkekler için ise gerçekten e, şu parayı e, böyle bütün varsa borçları, harçlarını ödeyip şu parayı şöyle elinizde tutacağınız, yatırımda yapacağınız bir Mayıs ayı olacak diyor arkadaşlar. Ve burada büyük bir rahatlığa gireceksiniz. Bakın sıfır numara, nötr bir kart. Ee, buradaki kişi böyle rahat rahat gezer, eğlenir, dolaşır, hiç yarınını düşünmez, geçmişi, geleceği düşünmez. Burada gayet huzurlu ve rahat bir şekilde anda kalarak e, para konusunda kafanızı rahat bir şekilde Mayıs ayını geçireceksiniz sevgili canlarım. E, şimdi ezan okunuyor. Biraz bekleyelim lütfen. <clears throat> Bu arada ben e, okumayayım ama kartların kombinasyonlarını söyleyeyim. Evet, kartların kombinasyonunda biraz olumsuz enerjiler geçmişte varmış. Ama şu anda yeni gelen, sonraki gelen kartlarla bunları çok güzel bir şekilde toparlayacağınız Mayıs ayında gerçekten elle tutulur, gözle görülür, sizin bile inanamayacağınız mucizeler yaşayacağınız bir döneme giriş yaptığınızı görmekteyim sevgili canlar. Ezanımız bitti. Parayı anlatıyordum. Para konusunda birçok kişiyle iletişiminiz var arkadaşlar. Bakın asa sekizlisi en az sekiz kişiyle böyle bir takım mesajlaşmalar, telefonlaşmalar, olumlu konuşmalar, bu kart çok olumludur. Sürekli bir iletişim halinde olacağınızı bize anlatır. Para konusu da böyle sevgili canlar. Peki aşk konusunda çok fazla ikilemde olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle o kadar çok zihin çalıştırıyorsunuz ki o öyle mi olacak, bu böyle mi olacak, aklımdaki kişi gelecek mi, kalbimdeki kişi adım atacak mı? Ya da hayatımda kimse yok, yenisi gelecek mi? Aklımdaki kişi niye böyle yaptı, niye şimdi buradayız, olsa mı, olmasa mı? İstesem mi, ret mi etsem, biraz beklesem mi? Sürekli bir ikilem var arkadaşlar aklınızda. Ve burada da bakın Başak Burçları gerçekten çok blokajlı çıktı. Blokaj ne demek? Spiritüel Uyanış on bir kırk dört olan YouTube kanalımda anlatacağım arkadaşlar. Hazır videosu. İnşallah bu gece ya da yarın çekerim. Oraya da bakın lütfen. Hem burada bir blokajınız var. E, iş ve kariyer anlamında hem de aşk anlamında bir blokajınız çıktı. Burada ellerim kollarım bağlı. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Yani karşı taraf yapmazsa ya da işte aradan engeller kalkmazsa ya da işte Allah bizi bir araya getirmezse e, sanki ben hiçbir şey yapamıyorum dediğiniz e, ve bir türlü ilerlemeyen de bir şey var arkadaşlar. Çok şükür. Çok şükür ki bu blokajınız da kalkıyor. Belki bu yıllardır süren bir ata karması olabilir. Çünkü biliyorsunuz güneş tutulmasıyla da bunları anlatmıştım. Tam on sekiz yıllık hayatınızdaki büyük blokajlar kapandı arkadaşlar. on sekiz yıllık. Yani böyle sistem böyle yaptı. on yıl da olur, on beş yıl da olur ama en fazla on sekiz yıllık yaşadığınız büyük hastalıklar, finans karmaları, ata kayıtları, evlilikle alakalı blokajlar ya da işte evlendiniz, eşinizle aranızdaki iletişimsizlik, çocuğunuzun olmaması ya da çocuğunuz var ama onunla bir türlü yolunda gitmeyen şeyler sevgili canlar, bunlar şifalandı, bitti. İnşallah şimdi tezahürünü göreceğiz. Ve burada aşk anlamında da çok güzel, keskin bir başlangıcı anlatıyor kılıçası. Ya böyle eski blokajları böyle fışt diye kesip atacaksınız. Bu aklınızda, kalbinizdeki kişiyle Ee, çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Bakın burada hem de yükselerek bir başlangıç var. Temiz ışığa doğru çıkarak güzel bir ilerleme var. Ya da hayatınızda hiç kimse yoksa, yine blokajdıysanız ve işte kendinize bir türlü alan açamıyorsanız, sevgili anlamında, eş anlamında, burada da arkadaşlar böyle blokajların geçmişin tamamıyla fışt diye böyle kılıç nasıl keser tek hamleyle kesilmesi ve tekrardan çok güzel bir başlangıç yapacağınızı da söyleyebilirim. Zaten burada yazgısal karşılaşma kartıyla da hayatınızdaki kişiyle de her an karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu kendi hayatımda çok deneyimledim. Ee, gerçekten çok güzel bir kart ve bu kart çıkan, enerji çıkan danışanlarım da hemen çok yakın bir vadede e, evlenecekleri kişi hayatlarına girdi. İnşallah sizin de hayatınızda tezahür eder. Şimdi üç tane de melek kartı seçelim sizler için. Şurayı toplayayım ki enerjiler karışmasın. Evet, üç tane dilek tutun lütfen. Ya da üç karta tek dilek de tutabilirsiniz. Bakalım meleklerimiz ne diyecek sizler için. Evet, tuttuysanız açıyorum. İlahi zamanlamaya güven dedi arkadaşlar. Burada dileğinizin, şöyle yaklaştırayım. Burada dileğinizin gerçekten çok olumlu bir şekilde temizlenip arınmış bir şekilde size geldiğini ve hayırlı bir şekilde olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ve o ilahi zamanlamada işte şimdi gelmiş sevgili canlar. İkinci dileği kartımız. Evet, romantik dakikaları yaşamak zamanı dedi. Ee, burada iki tarafta sanki böyle bir şövalye gibi e, bir takım şeylerde e, savaşmışsınız. Bir takım enerjilerle ya da kişilerle, olaylarla savaşmışsınız. İşte şimdi daha üzerinizi bile çıkarmadan e, böyle buluşmuşsunuz arkadaşlar. Bu kart onu anlatır. E, bu savaşlar bitmiş. Artık buluşma ve kavuşma zamanı. Burada zaten kadın da biraz yorgun gibi. E, buradaki erkek de beyefendi de böyle ona destek veriyor gibi çıktı. Çok çok güzel de bir enerji çıktı. Son kartımız e, ruh eşini ara dedi. <laughs> e, your precious affirmation Evet arkadaşlar, yani e, ruh eşinizi istiyorsanız ruh eşini ara dedi. Şu anda birisi varsa hayatınızda ve e, hani o benim ruh eşimle biz çok iyi anlaşıyorduk. E, onunla işte bir şeyler olacak mı, onu mu bekleyeyim hayatım boyunca diyorsanız kart size diyor ki hayır, senin kendi ruh eşini ara. Çünkü insana zaten bir tane ruh eşi olmaz arkadaşlar. Ruh eşi birçok kişi olabilir. Şimdi bu konulara çok girmek istemiyorum ama e, başka çok iyi anlaştığınız, ruhunuzu anlayacak, e, sizin onun ruhunu anlayacağınız, enerjinizin tutacağı mutlaka ki başka bir ruh eşinizde frekansınıza uyan bir kişi de vardır. İşte bu frekansına uyan kişiyi ara dedi. Burada sana çok güzel bir yardım gelecek dedi arkadaşlar. Ben bunu biraz önceki çıkan yazgısal karşılaşma kartıyla eşleştiriyorum. Sanki ruh eşiniz çok yakın bir zamanda hayatınıza çıkacak ve e, burada bir yardım sonucunda diyor gelecek diyor. Belki bir dua edeceksiniz. Çünkü burada bakın dua eden bir kişi var. Arkasında da çok güzel bir melek var. Yakışıklı bir melek var. Sanki bir dua sonucunda karşınıza çıkacak bu kişi. Ya da bir dilek dileyeceksiniz. Bugün de Hıdrellez, Hıdrellez videomu da izleyin lütfen. Ee, belki orada olacak, o yüksek enerjilerle daha çabuk olacak. Frekansınız yükselecek. Frekansınız yükseldiği için de eski blokajlarınız silinecek, atılacak. Ee, çok güzel bir enerji. Ya ruh eşiniz de hayatınıza geliyor arkadaşlar. Buna gerçekten şuradaki enerjilerle yürekten inandım. Ben de bir Başak Burcu olarak aldım, kabul ettim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yükselen ve ay burcunuzu da dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.